Fidangör Caddesi Ordumuzun en önemli prestij caddelerinden bir tanesi. Buradaki bu cadde yaklaşık beş yüz metre uzunluğunda, yedi metre genişliğinde olan bir cadde. Bu caddeyi biz tamamen cephe iyileştirmesi yapıyoruz. Ancak sadece cephe iyileştirmesi yapmadık bu caddede. Zeminle beraber OSKİ'nin su kanalları dahil, fiber optik hatlar dahil tamamını da değiştirdik ve yeniledik. Burayı ordumuza kazandırdık. Çalışmalar sırasında halkımızı da mağdur etmemek için zaman zaman çamur oldu. Biz çamurun üzerine hemen halı sahayla kaplattık, vatandaşımızı kurtardık. Esnafımızın ticaretini de engelle, engellemedik. Bu kapsamda çok özverili bir çalışma gerçekleştiriyor arkadaşlarımız. Buradaki çalışmalarımız kısım kısım devam ediyor. Mayıs sonu itibariyle inşallah Ramazan bayramı itibariyle buradaki çalışmaları bitirip halkımıza güzel bir müjde vermiş olacağız.